Esmer'in çok acısı var.
Ne acısı?
Toprağa gömdüğü sırrın. Toprağa gömdüğü sır. Aleyna.
Koruduğun sır neydi Esme? Baban değil. Benden koruduğun bu çok daha büyük sır ne?
Adil yıllar önce Elena sayesinde Esma'nın bebeğini kaybettiğini öğrendi. Fakat o bebeğin babası olduğunu öğrenemeyecek. Esma da Elena de Adil'in fırtınaları yok edip katil olmasını istemeyecek. Esma ise Adil'e yirmi yıl önce kaybettiği bebeğin babasını Adil'e sen değilsin Şerif'ti diyecek ve bu şekilde gerçekler şimdilik ortaya çıkmayacak. Esma'nın yirmi yıl önce toprağa verdiği bebek Hicran'a ait, babasıyla Gezep'tir. Bu şekilde Gezep ve Hicran da geçmişte aşk yaşadıklarını anlıyoruz. Hicran ise bebeği Gezep'ten sakladı. Oruç'un ise Sevcan'la evlilik kararı almasından sonra Elena Mika ile sevgili olacak. Oruç'u kıskandırmak için Oruç ise Mika'yı tehdit edecek. Mika ile Elena birkaç bölümlük bir durum. Bu arada Oruç ve Sevdan evlenemeyecekler. Zaten Sevcan'ın amacı para. Zaten rahat bir yaşam sürdürmekti. Kocari eğer Fırtına konağını ve çay evini ele geçirirse Sevcan zaten kendisi evlenmekten vazgeçer. Esma ve Şerif boşanması şu an için imkansız. Büyük ihtimalle Şerif Esma'yı annesi ve kardeşleriyle tehdit edecek.